Hadi yandan, hadi hadi yandan, hadi hadi yandan, hadi yandan, hadi yandan, yandan, hadi hadi yandan, hadi yandan, hadi hadi yandan, hadi yandan, hadi yandan, yandan, hadi hadi yandan, hadi hadi yandan, hadi yandan, hadi yandan, yandan. Aradım yıllardır seni her yerde, bir türlü karşıma çıkmadın namus. Nihayet bir yerde rastladım ama utançtan yüzüme bakmadın namus. Yaklaşıp yanına dedim neredesin? Dedin ki yorulma, gelmiyor sesin. Gayretleri boşa gitti herkesin. Kimseyi yanına sokmadın namus. Fazilet dedim meğer masalmış. Namuslu görünmek kimlere kalmış? Zenginmiş, fakirmiş, halkmış, kralmış. Gördüm ki kimseyi takmadın namus. Ha ha ha, hadi yandan, hadi hadi yandan, hadi hadi yandan, hadi yandan, hadi yandan, ha ha ha, hadi yandan, hadi hadi yandan, hadi hadi yandan, hadi yandan, hadi yandan, yandan. Ben senden ne saray ne ev istedim, seni sevenleri sen sev istedim. Kıvılcım aradım, alev istedim. Bir tek mumu bile yakmadın namus. Azizken gözümde sudan ekmekten, yoruldum usludur yapma demekten. Yüzyıllardır namussuzluk etmekten, bir türlü uslanıp bıkmadın namus. Ha ha ha, hadi yandan, hadi hadi yandan, hadi hadi yandan, hadi yandan, hadi yandan, yandan, hadi hadi yandan, hadi yandan, hadi hadi yandan, hadi yandan, hadi yandan, yandan.
Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz, iyi seyirler Fox TV ekranlarına. Huu! Ay.
Hepimize iyi kötü bir şeyler oldu, bir sana olmadı hayret. Sen gerine gerine dolaşırken biz hayat kavgasında ha gayret. Biz elimize yüzümüze bulaştırdık azıcık yoldan çıkınca. Sen de hasar sıfır maşallah, dağları çamları bile yıkınca. Bize de öğretme günahtır, duvar kolundan çıkmadık. Bizim de anamız babamız var da bu yolları hiç çakmadık. Çalkala hadi adamım, devrine durumuna göre çalkala, hadi kitabına uyduralım. Ele aleme karşı zevahiri topla, çalkala hadi adamım. Devrine durumuna göre çalkala, hadi kitabına uyduralım. Ele aleme karşı zevahiri topla. Seni lapacı, seni lapacı, seni lapacı, seni yıkamacı, yağlamacı. Seni lapacı, seni yıkamacı, yağlamacı. Çalkala hadi adamım, devrine durumuna göre çalkala, hadi kitabına uyduralım. Ele aleme karşı zevahiri topla, çalkala hadi adamım.
Ay <coughs> bugün pek böyle geçirmeli şarkı, giderli şarkılar çaldınız değil mi? Hani devrine, kitabına, adamına. Allah! Hoş geldiniz Fox TV ekranlarına. Ay şair gibi konuştum. Na'larla birleştirdim. Yeşim Akıncı uzman psikologumuz bizimle beraber. Bugün bol. Tam kış kadını olmuşuz.
Evet, bugün öyle. Tam mevsimi ve tam resmi. Tesadüfler aşkı seviyorsa bugün adaylarımız aşkı bulacak demektir.
Ay inşallah.
Değil mi?
Ya biz Hatice Hanım'la genelde pişti oluruz renkler konusunda.
<laughs> Öyle mi?
Hiç de olmadı.
İlk defa.
Siz de deneyeceğiz o zaman.
<laughs> Evet.
Günün mesajı.
Günün mesajı. Şimdi biz 2014'te geçen sene de hep söylediğimiz gibi dedik ki amaçlarımızı, planlarımızı, yapmak istediklerimizi ve dileklerimizi koyalım. Ondan sonra da bakalım dedik. Neleri yaptık, neleri yapamadık. Ama şimdi çok önemli bir şey kendimize hediye edelim diyorum. O da 3 tane olumsuz düşüncemizi yıl boyunca düşünüp o 3 olumsuz düşünceyi olumlu düşünceye çevirip 2015'te kendimize bunu armağan edelim. Çünkü hayattaki en önemli şey olumlu düşünme yetisidir. Eğer olumsuz düşüncelerimizi bilirsek ki mesela örnek veriyorum hani düşünmek için arkadaşlara, beni bulmaz ki, şansım yok ki ya da işte nereden beni bulacak bu aşk ki ya da bende şans var mı ki? Bütün bunları eğer soruyorsak kendimize, olumlu düşünce kaydını oluşturmak için bir fırsat verelim ve kendimize hediye edelim diyorum.
Olumsuzlar geriye. Bakalım Nuray Hanım hangi düşüncelerle geliyor? Mesela Nuray Hanım'ın ilk isteği, şimdi normalde bakmam ama hayatta en çok bir evlat sahibi olmak istiyorum demiş. Bu düşünceyle yola çıkıyor. O evlat sahibi olacağı kişiyi bulması lazım. Seveceği, hayatını beraber paylaşacağı kişiyi. O kişiye seslenecek. Önce Nuray Hanım'ı tanıyalım. Alkışlar Nuray Hanım'a. Çocuk sahibi olmak istiyorsunuz.
Evet.
Allah nasip eder inşallah.
İnşallah.
41 yaşında.
Evet.
Kaç evlilik yaptı?
Bir evlilik.
Kaç yıl sürdü?
Valla 2009'da evlendim, 2012'de boşandım.
2009-2012 kısa süreli bir evlilik.
Evet.
Geç yıllarda yaptığınız bir evlilik.
Evet.
Peki hani ilk evliliğinizi geç yapmanızın sebebi neydi?
Ya kardeşlerim.
Evin sorumluluğu?
Ya şimdi evin sorumluluğu bendeydi. Sonradan kardeşlerim büyüyünce evlenme şeyi şey yaptım ya, düşündüm.
Önce onlar hayatlarını kursunlar. Onların çolukları çocukları var mı?
Var, hepsi evlendi maşallah.
Hepsi evlendi.
Bir tanesi bekar.
Çoluk. O kaç yaşında?
O da 25 yaşında işte, 24-25.
25 yaşında. Ama siz kendinizi aileniz için feda eden kişilerdensiniz.
Evet. Öyle düşünüyorum.
Bunun bir şeyi var mı, karşılığı var mı?
Var. Saygı yani hepsi bana saygı duyuyor.
Bunun farkındasınız ve bunu da size gösteriyorlar.
Evet. Evet.
Zaman zaman sitem eder misiniz sizinle uğraşmaktan kendi hayatımı kuramadım diye?
Yok, benim sitemim hiç yok. Ben gurur duyuyorum kardeşlerime baktığım için.
Ne iş yapıyor Nuray Hanım?
Ya ben ilkokul mezunum. Önce tekstile girdim. Hani diploma aldım. Tekstil işinden uğraştım. Yeri geldi su sattım, yeri geldi börek yaptım. Her iş yaptım yani.
Hala çalışıyor musunuz?
Çalışıyorum da şu an çalışmıyorum.
Ne mesela birkaç ay öncesinde?
Yaşlı kadın bakıyordum.
Ha?
Yaşlı kadın bakıyordum. Şu an çalışmıyorum.
Yapmış olduğunuz mesleklerin hepsinin kişiliğinize bir katkısı.
Evet. Bana biraz ders verdi yani. Her yaşamdan ders aldım.
40, 41 yıllık hayatınızda neyi öğrendiniz?
Ne bileyim, kimseye güvenmediğimi öğrendim. Yani insanlar çok bilmiyorum, güvensiz yani.
Çok. Ya da sizin yaklaştığınız samimiyetle mi size yaklaşmıyorlar?
Bilmiyorum, ben güven istiyorum. Başta güven.
Evleneceğiniz kişide de tek aradığınız özellik güven.
Evet. Güven. Saygı, güven.
Eski eşimle hala görüşüyorum demişsiniz.
Ya şöyle eski eşimle şöyle görüşüyorum yani bir mesele yüzünden.
Hangi mesele?
<laughs> Öyle.
Ne zaman boşanmıştın sen?
Bir şey mesele yüzünden.
2012'de mi boşanmıştın?
Evet.
2012'de boşandın, hala görüşüyorsun.
Ya benim başka bir mesele yüzünden görüştüm. Ya o da bende özel kalsa.
Tamam, sizde kalsın. Burçlara çok inanırım, burçların uyumuna evliliklerde inanırım demişsiniz. Siz Başak Burcu'sunuz.
Evet.
Eski eşiniz Koç burcuymuş.
Evet.
O yüzden anlaşamamışsınız daha çok.
Evet.
Şimdi gelecek olan hangi burçlardan olmalı eşin?
Ya benim burcumdan olsun.
Başak.
Evet.
Başak'a Başak. Boğa'yla iyi anlaşırsınız. Bir su grubuyla değil mi?
Bilmiyorum. Başarıyla daha iyi anlaşıyorum.
Başak'la daha iyi anlaşıyor. Bir Başak Burcu eş arıyoruz. Benim parayla pulla işim olmaz.
Evet.
Biraz kendini anlat Nuray Hanım.
Nasıl anlatayım ki işte. Hayatım böyle çalışmakla geçti, çalışmakla geldi.
Peki eşiniz size dese ki ya Nuray hani evleneceğiz ama çalışman lazım.
Ya çalışırım.
Yine çalışırsın.
Çalışırım.
Bravo. Vallahi helal olsun. 41 yaşında Nuray Hanım. Hep eski eşinizden bahsetmişsiniz ya. Çünkü hayatınızdaki tek örnek o muydu? Yani hani oradan yola çıkarak değil mi soruları cevapladınız?
Ya yok da yani ne bileyim beni çok kırdı ya. Onun için, hayır, onun için.
Kırdı. Niye kırdı?
Kırdı işte, o da benim de, yok benim özelim kalsın.
Ya ihanete mi uğradınız? Anladım. Aslında tam tersi, yani evliliğiniz boyunca siz birazcık daha güçlüymüşsünüz ekonomik anlamda. Beyefendi sizden altta olunca mı tartışmalar çıktı?
Ya o da var, o da var, o da var.
Erkekler bunu kaldıramıyorlar mı? O da var.
Evet.
Peki. Bir kere daha lütfen eş adaylarınıza seslenin buradan.
Nasıl tarif edeyim?
Kaç yaş arasında?
46, 47.
Evet.
Ondan sonra kumral olsun. Ya bakımlı olsun. Sadece istediğim o, dürüst olsun, saygı olsun.
Evet.
Bana da saygısı olsun, kendine de. Öyle bir insan istiyorum.
Tek kriteriniz bu. Boy poz.
Boyu da 1.70 olsun. Çünkü ben 1.58 boyunun üstündeyim.
<laughs>
<laughs>
1.70 olsun, ben 1.58'im.
Esra Hanım, bir şey sormak istiyorum hanımefendiye. Şimdi hanımefendi şu anda hala boşandığı eski kocasıyla, beyiyle kontağı var. Yeni gelen talip, aday acaba bunu kabul edecek mi?
Ya ben onu görüşürüm yani.
Nasıl görüşürsen ama yeni
Özel kalsın.
Neyi?
talip...
Soruyu kaçırın.
Eski eşiyle görüşür mü?
Ya ben bir mesele yüzünden görüştüm.
Ama olmaz ki öyle.
Ama şimdi hangi mesele? Hani çoluk çocuk olsa anlarım.
Ya o da ben de özel kalsın. O kişiyle görüşeceğim, konuşacağım.
O kişiyle görüşeceksin. Eski eşinle görüşmeye, şunu anlamadım.
Evet, eğer gelirse
Evlendiğinde eski eşinle görüşmeye devam edeceksin.
hayır, o Tayyip gelen bana insan, onunla görüşeceğim, özel konuşacağım.
Yıldırım abi talip ol da bir öğrenelim ne olduğunu.
Bırakacak.
<laughs>
Eski beyiyle zaten yani ilişkiyi devam ederse zaten kesinlikle olmaz. Ben kabul edemem öyle.
Öf diyor.
Yani ben kabul edemedikten sonra başkaları da kabul edemez yani. Kesinlikle erkekler yani bir başka erkeği kabul edeceğini tahmin etmiyorum.
Nuray Hanım, siz şimdi bu şekilde hani söylerseniz eski eşimle görüşümle ben de eski eşle görüşülmemesini isterim.
O bende özel kalsın lütfen.
Hani karşıyım da siz böyle söyleyince size kimse gelmez ki yani aranızda ne var bu şekilde
Gelmese gelmesin canım.
Aa, pek gider.
birbirinize
Aa!
Gelmezse gelmesin.
kopamıyorsunuz? Unutamadınız mı acaba?
Lütfen rica ediyorum, benim özelime girme.
Unutamadınız demek ki.
Nur abla biraz seyircilerimize döner misin? Benden küçük biriyle evlilik yaşadım.
Evet.
Bundan sonra
Kendimden büyük almak
kendinden büyük biriyle evlenmek istiyor. Açık esmer, kumral gibi şişman olmayan, okuyamıyorum bile.
Sipariş vermiştin abi.
Açık esmer, kumral.
Açık.
Açık esmer, kumral. Açık esmer mi o ya? Esmer o ya. Mustafa gibi mi?
istiyorum işte.
Hayır açık, hani açık, açık.
Ben varım Esra abla. <laughs> Ben varım.
Eray gibi mi?
Ya, kumral şekilde yani.
Hayır ben kumral. O zaman ben kumralım değil mi?
Evet.
Ya gözleri hani kahverengi, kaşları siyah olan, yani beyaz değil.
Gözleri kahve, kaşları siyah.
Buğday tenli olabilir mi?
Şişman olmayan. Peki şişmanlık derecesi yani 70 boyunda, en fazla 80 kilo.
Esra Hanım, Burak Bey var.
Tarama engeli olmayacak değil mi?
Esra Hanım, Burak Bey var hem vücutlu da. Eğer ister mi Nuray Hanım? Burada vücudu da var yani. Sporcu birisi ister mi?
Çok ayıp ya. Çok ayıp. Çocuk gibisiniz yemin ederim.
Yok yok, sporcu olarak dedim.
İlkokul sınıfı gibisiniz. Açık.